Merhaba, bugün en ama en güvenli şekilde nasıl ARK Mobile indirirsiniz, onu göstereceğim. İlk olarak tabii ki de ARK yazıyoruz. Aşağı iniyoruz. Bu siteye girin. Gördüğünüz gibi hiçbir A P K dosya indirmedik, orijinal ARK Mobile. Bende yüklü olduğu için oyna yazıyor, siz yükle diyerek indirebilirsiniz. Şimdi de normal bir şekilde Store ARK yazalım. Hiçbir sonuç çıkmıyor. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi oyunlar.